Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FC Mobile videosuna hoş geldiniz. İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte paketler açacağız. Etkinlikleri oynayacağız. Güzel video çıkartacağız bakalım. Öncelikle uzatmalara bir girelim. Uzatmalardan şu 3 tane paketimizi bir açalım. Buradan bir parça alırsak veya şuradan alırsak bunları da fişe çeviriyoruz zaten. Hadi bakalım. İlkini vurdum. Düşük gelirse yapacak bir şey yok. 91 Mateus. Yani parça hiç gelmedi. Kaç günden beri bunu açıyorum hep. 3000'lik paketle birlikte bunu hep açıyorum. Ama gelmiyor. Şöyle Harry Kane geldi. Harry Kane Bayern Münih etkinliğinden dolayı pahalı. O yüzden Kane'i alalım. Yanlış hatırlamıyorsam bir 8-9 milyonu vardır. Hatta bizde de yoksa kullanırız. Üçüncü paketimizi vurduk. Mateus, Del Piero. Hadi 91'liği alalım. Mateus olsun. Altta görüyorsunuz yaklaşık 15k fiş birikti. Bunları da 2000'lik parça veren paketler gelirse orada kullanacağım. Şimdi mağazadan 3000'liği açmadan önce şu yıldız biletimize girelim. Yıldız biletini bitirmişiz. Tümünü topla diyelim bakalım şuradan ne gelecek. Sadece şunu alabiliyor muyuz? Aldık. Haydi yola götür bizi maalesef. Sanırım daha önce çıkan bir futbol çünkü puan vermedi. Tümünü topla diyelim. 20 parça gayet iyi. Yıldız bileti bitmiş oldu. Bundan sonra kastığımız her 300 yıldızda bir paket açacağız. Diğer ödüller artık bitti. Şimdi mağazamıza gelelim. Şu 3000'lik paketi bir vuralım bakalım. Paketimiz burada. Haydi ver bize Gullit'i. Vurduk bakalım. Puan gelmedi maalesef. Yani tamam, Spinazzola geldi. Bas gelseydi artık yeter diyecektim. Durmadan bas geliyor. Buradan paket açılımlarımız kötü. Şimdi hemen etkinliğe geçelim. Etkinlikte de önce Japonya etkinliğine geçelim. Sorularımızı cevaplayalım. Bakın en son videomuzda cumartesi günü ikinci videoda üçüncüyü tamamlamıştık. Şimdi tekrar birden başlıyor. Seviye orta oldu. 4 tane soru var. Buraya gelince 250'ye arttı. Normalde orada 180 kazanmıştık. Şimdi 250 kazanacağız. Başlayalım bakalım. 2022 Dünya Kupası'nda Japonya Almanya'yı 2-1 yenmek için geri dönüş yaptı. Japonya'nın ilk golünü kim attı? Bakalım hemen internetten. Almanya'nın golünü İlkay atmış dakika 33'te penaltıdan. Japonya'nın gollerini ise Doğan atmış. İkincisini de Asano atmış. Yani ilk gol sorduğu için cevap Doğan. Şuradan 150'yi alalım. Geçtik ikinci soruya. Japonya 2019 Asya Kupası finaline yükseldi ancak hangi takıma kaybetti? Hemen bunu da Google'dan bakalım. Maçı 3-1 kaybetmiş. Japonya'nın tek golünü Minamino atmış. Ama Katar 3-1 geçmiş onu ve Katar'ı seçiyoruz. Güzel. Bu fişlerle de artık bir şekilde değerlendireceğiz. Sıradaki diyelim. 2002 Dünya Kupası'nda Japonya'nın Belçika ile 1-1 berabere kaldığı maçtaki golünü kim atmış? Hemen bir bakalım. Bu soruda hata olabilir. 1-1 biten bir maç yok. 2-2 biten bir maç var. 1-1 dediği için ilk golü sormuş olabilir. Şöyle Belçika 1-0 öne geçmiş. Sonra 1-1 olmuş. 2-1 Japonya öne geçmiş. Sonra 2-2 Belçika gol atmış ve Berabere bitmiş maç. Japonya'nın ilk golünü de Suzuki atmış. Seçelim bakalım. Soruyu mu yanlış sordular? Ödülden görürüz. Evet. 1-1 yapan kim diye soruyor soruda. Belki de bu soru mesela İngilizce hazırlık Türkçe'ye çevrildiği için biraz yanlış çevrilmiştir. Geçelim sıradaki soruya. 2011 Asya Kupası'nda Japonya'nın gol kralı kimdir? Ödülleri almak istediğim için iki yerden baktım. Hem ChatGPT'den baktım hem Google'dan baktım. Zaten ikisi de benzer şeyler sundu. Cevabımız Shinji Okazaki'ymiş. Hadi bakalım. Yani iki tarafta da aynı isim çıktı ama maalesef oyun yanlış diyor. Oyun yanlış deyince de ödülü alamıyoruz. Ne kadar bilgimiz doğru olursa olsun. Yapacak bir şey yok. Şıkkımızı değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz. O zaman geçeceğiz. Tamam, görev 1'i başarmış olduk. Yani 4 sorudan ikisini doğru yaparsanız geçmiş oluyorsunuz. Mesela burada 4 sorudan 3'ünü doğru yapmanız lazım. Bilseydik iyiydi ama bilemedik. Şimdi yarın görev 2, sonra da görev 3'ü yapacağız. Görüyorsunuz yukarıda 1800 birikti. Çıkalım bakalım. Şimdi Footyverse etkinliğine geçiyoruz. Footyverse etkinliğimizde şöyle anaya geldiğimiz zaman Hazard bitti. Schweinsteiger bitti. Geldik Gullit'e. Şuradan bir ödülümüzü alalım. Ücretsiz zaten. Şimdi Gullit'i seçiyoruz. 5 günde Gullit'le birlikte oynayacağız. Gullit'i seçtik. Şöyle yine Gullit'in maçlarına bakalım. Dakika 60. Tamam. Şu 60'ı oynayıp kazanabiliriz. 1-1. Az dakika var. Sıkıntı yok. Ben bu maçı değil, Gullit acaba kendi görevinde neler isteyecek mesela. Ona bakmam lazım. Hollandalı oyuncular mı isteyecek mesela? Bir bakmamız lazım. Haydi King. İki direğe çarptı, geri mi çıktı o? Desire Du. Bunun da ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. Desire Du diyorum ben. Biri Desire Du diye okuyor. Geçen Şampiyonlar Ligi'nde gördüm. Desire Doué gayet güzel. Ver önüne gitsin. Eusebio bir plase. Durum 3-1. Şu oyunda sevdiğim en iyi şey plase olabilir ya. Iniesta bizim ilk göz ağrımız. O yüzden seninle bir tane gol atabiliriz. Iniesta da kaptan etkiliğinden gelmişti bize. 111 gen. 116 yaptık, hala kullanıyoruz. 113 gelene kadar kullanırız. Salah'tan tekrar söylüyorum, hiç memnun değilim. Bence yapamamışlar oyuncuyu. Salah normalde bile daha iyi oyuncu. Hani oyunu bırak. Süre geçirelim biraz. Rivaldo. 90 dakika bitti. Hemen 100 Footyverse işimizi alalım. Ödülümüzü aldık. Hemen geçelim bakalım biz de görev olarak ne isteyecek. Haydi bakalım. Bizden ne isteyeceksin? Evet, görevlere bakalım, geldik. Hollandalı oyuncularla 2 gol asisti yap. Yani inşallah yine çeviri sıkıntılıdır. Hem gol hem asisti sayıyordur. Hiç gol yeme diyor. Bunlar isteğe bağlı. Hiç sıkıntı yok bunlarda. Van Basten ile bir gol at. Van Basten'imiz yok. Bir Van Basten'e bakarız. Varsa bu ödülü de alırız. Yoksa yapacak bir şey yok. Hemen bir kadroya gidelim. Hollandalı oyuncuları toplayalım. Şuradan filtreleyelim. Takım, lig, ülke. Hollanda'yı bulalım.
Hollanda bayrağımızı seçtik. Arayalım bakalım. Oo, güzel. Oyuncularımız varmış. Rijkaard var. Van Dijk var. Van Nistelrooy'umuz var. Çok iyi. Hemen takımımızı kuralım. Şunu şuraya aldık. Direkt. Stoperi. Bunları hep ileriye alacağım mecbur. Sen diğer forvet ol. 3 tane bağısı koyabiliyorsak 3'ünü de koyacağım. Yok, koyamıyormuşuz. Şimdi iyi topçuları koyacağız ki bunları da asist yapsınlar. Mesela Van Nistelrooy Eusebio'ya asist yapsın. Şöyle oynayalım. Rijkaard burada. Burada oynasa daha mı iyi olur? Aynen. Kadronun son hali böyle. Hollanda, Hollanda, Hollanda. İşte bu da Hollanda. Hatta bu Yakama da Hollanda. Bunlarla asist yapacağız. Eusebio'yla da gol atacağız artık. Hadi bakalım. Maçımıza geçelim. Van Basten'imiz yok. Bakalım fiyatına. Fiyatı nasıl pazardan? Yani en ucuzu 5 milyon. Sırf antrenman aktarımı için bunu alıp kullanmaya gerek yok. Tabii şu 113'lük Van Basten çıkmış olsaydı seve seve kullanacaktık. Bakalım bakalım maçlara geçelim. İyi, Hollandalımızın bu kadar fazla olması hoşuma gitti. Dakika 30. Daha 60 dakika var. Hallederiz diye düşünüyorum. Şöyle 113 genlik bir takımımız var. Rakip gen 100 yazıyor ama futbolcuları gördünüz. 115'in altında yoktu sanırım. Ama gen 100. Peki abi. Bu etkinlikte bence biraz sıkıntılar var. Sıkıntı yok. Bir tane gol yedik. Ama önemli olan atmamız iki tane. İlk yarıda bir tane gol yedik. Gol yan yana sıkıntı yok. Bakalım ikinci yarı iki tane atabilecek miyiz? Çok iyi. Van Nistelrooy'un asisti. Eusebio'nun golü. Şöyle bir oldu. Bir tane daha atarsak çok iyi. Bu arada rakip ciddi iyi. Hangi seviyede olduğunu bilmiyorum ama. Ne oldu? Niye penaltı ya? Van Persie. Şuraya doğru uçalım bakalım. Dön. Al o topu. Gol yemekte sıkıntı yok ama bu çok garip bir gol yedik. Yani diğerleri bu kadar basitken bunu niye bu kadar zor yaptınız? Van Nistelrooy gel topu al. Şut! Şurada iki gol yediğimiz için bu sayılmayacak ama iki tane asist yaptığımız için görev geçerli. Hadi bit artık oyun. 90 artları niye oynatıyor? Berabere diye mi? İyi de kazan demiyor ki bana. Neyse kazanalım da garantiye alalım. Hazır iki gol atmışız. Böyle giderse penaltıları da gider bu oyun. Çok iyi be. Rijkaard. 3-2 son 2 dakika var. Her türlü öne geçtik. Maç berabere ise uzuyor. Uzamaması lazım. Aynen. Şu an mesela ödülümüz vermesi lazım. Bakalım ödül olarak ne veriyor mesela. Hazard mesela bir sürü ödül vermişti. Cevherler falan. Bu ne verecek? 100 Futverse. 100 Futverse fişi ve Futverse bileti mi vereceksin sadece? Bu kötü. Şimdi burada bilinen tanımı açalım. 9 tane var zaten. Böyle evrenler açıldı. Ana sayfaya gelelim. Ödülümüzü buradan alalım. 200'de aldığım zaman kaç oluyor? 200 de buradan aldık.
Eğer 5 defa tamamlarsak 60 parça verecekmiş. Gayet iyi. Şimdi evrenlere bir gelelim. Beckham evreni. Beckham evreninde 500'e bunu alıyoruz. 3 tane büyümüz varmış. 2'ye 108'lik alabiliyoruz direkt. Ama 108'lik bizde var zaten. Takasa git diyelim mesela. 108'lik var bizde. O zaman ona gerek yok. 2 büyüyü kullanıp 50 parça verip 110'luğa çıkartabiliyoruz. Bu da iyi. Şimdi buna gerek yok. Şunu bir deneyelim bakalım bir. 108'liği aldık diye. Direkt 110'luğu denesek. Düşünüyorum. 50 parça. Bu zaten 110'luk Beckham 60 parça. 108'lik 10 parça, bir kaybımız olmuyor gibi duruyor şu an. Sonrasında 111'liği alırken ne istiyor? Takasa git. 300 parça istiyor. Kavis büyüsü istiyor. Kavis büyümüz yok. Tekrar döndüm. 113'lükte daha gelmemiş. Bu ne zaman gelecek? Açılışa 4 gün var. 4 gün sonra buna bir karar verelim. Hazine evrenine gelelim. Dediğim gibi bana 2100 lazımdı. 2400 var. Şu 2100'lüğü bir tamamlayıp burayı bir alayım ben. İlk zaten bunu her türlü alacağız. 150 derece yükseltmeyi aldık. Ve görev de varmış. Görev de bitti. Bu görevin ödülünü de alırız. Şimdi buradan bir yol seç diyor. Bu ikisini burayı seçersek buradan devam ediyor. Bu ney mesela? 107 113 aç diyor. Derece yükseltme. 105 110'luk bir oyuncu. Tamam. Veya diyor ki şuradan git jetonu al. Yukarıya çıkabilirsin. 108 111 ve buradan gelip parça alabilirsin. Yani parça da alabiliriz. Şu an bir düşünmedim değil. 107. Bu aralar şanssız. Ben hep aklımda tuttuğum şu yolu gideyim. Bunu bir daha mı alabiliyoruz? Yok, tamam. Şuradan 2100'e patlayanı bir yapalım bakalım. Belki de hepsini alabileceğiz. Mesela bunu alabiliyor muyum ben sonradan? Evet, alabiliyorum. Güzel, buranın hepsini toplayabilecekmişiz. Ben şu yolu bir gideyim. 108 111'liği bir açalım bakalım. Yeni bir oyuncu geldi. Yaklaşık 20 puan verdi. 110'luk olabilir. Veya öğreneceğiz. Aynen yola gittik. Türkiye. Leverkusen. Oo, Can Uzun mu? Aynen öyle. Can Uzun geldi. Hayırlı olsun. Milli oyuncumuz Can Uzun kadromuza hayırlı olsun. Hadi bakalım. Güzel bir açılım oldu. Beklemiyordum. Bu ödülü aldık. Buradan devam ettim. Yani düşünüyorum. Madem buranın hepsini alacağız. Futiverse parçası için bu kadar acele etmeyelim. Onu zaten biriktirir alırız 1000. Şuradan 500'e bir paket daha açalım. 107 113. Hadi güzel bir şey. 20 puan daha geldi. 110'luk gelecek sanırım. Aynen yola gidiyoruz. Hangi bayrak bilmiyorum. Stopermiş. Fenerbahçe. Allah Allah. Bir Türk geldi. Bir Skriniar. 109'luk Skriniar geldi. Hayırlı olsun. Güzel stoper ama 109'luksun. Bir 111 falan olsaydın kullanırdık seni. Şimdi bunu da tamamlamış olduk. Şimdi 800 kaldı. 800'de hangilerini açmak mantıklı ona bakıyorum. 500 cevher. Belki 500 cevher alınır ama onun dışındakilere vermek istemiyorum. O zaman şu an 800 var. Bir tane şuradan derece yükseltme alalım. 300'e 1000 cevheri de buradan alalım. Geriye kalanı da bir sonraki burayı açtığımızda alırız. Güzel. Bayağı bir ödül açtık. Buradan bir 300'lük bunu alacağım. Onun dışında buradan ilerlemem. Buradan bunu alacağım. Şu aradakileri almam büyük ihtimal. Bana 1000, 2000, 2300 falan lazım. 2300 olduğu zaman burayı tekrar gireceğim ve bitireceğim. Diğerlerini almam. Bu ikisine gerek yok. Şimdi şekil değiştirin evrene gelelim bakalım. Evet, Laudrup bende var. Takasa git diyelim bakalım. Ha, 111'lik bir oyuncu verirsen diyor. Veririm. Geç onu. Mesela bu 110'luk mu istiyor? 109'luk. Güzel. O zaman 111'lik bir oyuncu çekebiliyoruz buradan. Var mı güzel bir 111'lik? Stoper var. Gravenberch var. Takasa git diyelim bakalım. 90 parça istiyorsun ve 109'luk 3 tane oyuncu veririm. Hiç sıkıntı değil. Stoperimiz olmuş olur. Olabilir. Bakayım başka 112'lik var mı? 112'lik başka yok. Neyse, bu etkinlik şimdi dursun. Şu an kullanmak çok mantıklı gelmedi. Ama ileride dediğim gibi 109'lukları verip 111'lik, 112'lik alınabilir. Şimdi şöyle düşünün. Bu iki tane 111'lik istiyor 112'lik almak için. Ama işte mesela diğer 111'ler ne istiyor mesela? 111'lik takas yapacağız ya. 3 tane 109'luk ve üstü diyor. 3 tane 109'luk ve üstünüz varsa mesela 6 tane 109'luk ve üstünüz var. Bununla 2 tane 111 alıp 111'e de gidip 112 alabilirsiniz. Ama bu hafta 112'lik olan zaten bende var. Laudrup bana çıktı. O yüzden bunu değerlendirmeyeceğim. Pençe makinesi evreni. Bu oyunda herhalde artık elinizde kalan fişleri artık bir yere harcayamayacak şekilde gelirseniz burada harcayıp eritmeniz için. Zaten şurada görüyorsunuz. Bunlarla takas edebilmeniz için var. Tedarik deposunda şuraya 3500 ayıracağız. Başka da bir şey yok. Bu video buraya kadar olsun. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız mutlu edersiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.